Herkese tekrardan selamlar dostlar. Ben Serhan ve de bugün Age of History 2 İsrail serisinin çok yüksek ihtimalle final bölümüyle karşınızdayım dostlar. Bundan bir önceki bölümde Sudan'ı almıştık. Yani bayağı bir ilerlemiştik ve 50+1 ekonomi hedefimize en sonunda ulaşmıştık gördüğünüz üzere. Yani bunu başardık. Onu sizlere söyleyeyim. Ancak bu bölümde bir tık daha böyle ekonomik olarak değil, daha çok askeri olarak bir tık daha yani işin aslı topraklarımızı arttırmaya çalışacağız. Hani sizlere onu söyleyeyim. Yani bu bölümde daha yani bir tık daha fazla savaş filan, dövüş, kavga filan olacak. Hani öyle söyleyeyim sizlere. Mesela hani Suudi Arabistan'ı alacağız kesin olarak. Onu söyleyeyim. Ondan sonrasında Fas'ı alacağız. Burada Nijerya var. Şu Nijerya topraklarını almamız da gerekiyor artık. Fas'ı alacağız dedik. Onun dışında pek de bir şey yapmayacağız. Hani dediğim gibi ekonomik yatırımlar yapacağız. Hani işte ekonomimizde yani şu sayıyı artık 100 yapar mıyız? Yani şu 63'ü falan 1 milyona çıkartır mıyız? 1 milyar mı oluyorsa? Yine hayvan gibi bir ekonomiye ulaştık sonuçta. Hani o sayıyı böyle arttırır mı? Daha da arttırır mıyız bilmiyorum. Yani onun dışında diyeceği pek de bir şey yok. Yani bakın bizim ekonomimiz gerçekten hani diğer devletlerle yarışılacak gibi değil. Çünkü bakın bize en yakın olan devlet Rusya. Onunki 1 milyonken ya da 1 milyar, bizimki bu kadar. Aradaki farka bakar mısınız? Bize en yakın devlet Rusya ve de Rusya'nın da bu kadar böyle küçük böyle dalga geçilecek bir vaziyette olması yani apayrı bir durum. Hani koskocaman Rusya sonuçta biz hani Rusya'dan çok daha küçüğüz. Yani işin sonucunda çok dalga geçilecek bir durum oluyor. İtalya'da çöküş durumunda şu anda. O eski ihtişamlarını, günlerini kaybetti. Ben de bir antlaşma yaparak onun ne topraklarıydı? Hani Arnavutluk topraklarını aldım. Yani sınırlar kötü gözüküyordu vallahi, yani sırf o yüzden aldım. Hani başka nedeni yok. Hani bu seriyi bitirerek de bu arada yani kanalın artık linç edilme durumundan çıkacağız. Yani linç yemiyor, yani linç yiyor da o hile kullanmadan dolayı, tamam mı? Onu da söyleyeyim. İsrail serisi biteceğinden dolayı artık öyle o fazladan fazladan linç gelme durumundan artık kurtulacağız. Hani bunu sizlere kesin olarak söyleyeyim. Bu arada artık böyle hilesiz seriler de yapmaya başlayacağım ve yazacağım. Hileli hilesiz diye yazacağım. Hani onları da sizlere söyleyeyim. Yani onun dışında da pek de bir şey yok zaten yani değişin.
İtalya'nın anasını ağlattılar bu arada, aynen. İtalya'yı Rusya ile Fransa böldü. Evet. Yani İtalya'nın içine ettiler. Şu anda var ya, İtalya'nın aslında diye geriye kalan yarısını da alabiliriz ha. Aynen aynen oğlum, İtalya'nın geriye kalan yarısını da biz alalım oğlum o zaman. Tamam ya. Ya sonuçta bir tık daha askeri olacağız dedik. Bu arada bu bölümde kesinlikle ama kesinlikle tekrardan o neydi lan onun adı? Ha, işsizliği tekrardan sıfıra indireceğiz. Bu bizim en büyük hedefimiz ya. Oyunda bu işsizliği tekrardan sıfıra indirmek bizim en büyük ve de kesin hedefimiz. Bunu sizlere söyledim. Yani işsizliği sıfırda tutmak zorundayız. Bakın bu bir zorunluluk. Şöyle mesela. İstanbul'da da yatırım başladı lan. İstanbul'da güzel bir yatırım varmış ya. Şu Halep toprakları, ne Halep'ten Suriye toprakları. Suriye topraklarını da başlatalım biraz. Ordularımız zaten İtalya'ya doğru ilerliyor. Arjantin'de aldı. <gasps> Lan şaka mı lan bu? Abi şaka mı? Şaka değil vallahi, gerçek. İtalya bana her an savaş açabilir bu arada. Ciddi söyleyeyim, İtalya her an bana savaş açabilir. Açsın lan, zaten topraklarını alacağız. Oğlum neden herkes bu arada ordu götürüyor lan? Oğlum adamlar Malezya ile Moğolistan'la filan savaştı. Rusya çok büyümüş. Amerika'ya bak be, hey maşallah. Nazar değmesin. <laughs> Adam fena büyümüş. Tamam biz o zaman dur. Amerika bir Brezilya Krallığı ile de bir savaşa bir girsin. Tamam mı? İçten içten hafiften hafiften böyle çürütüyoruz onları da, tamam mı? Aynen, içten içten de onları da çürütüyoruz. Onu da söyleyeyim. Şu Fas pek toprak almasın ya. Ben şu Fas'ta şu Moritanya topraklarını mı alsam? Neyse onları sonrasında da yaparız. O zaman abi şu İtalya'da savaşımızı açalım. Tamam mı? He bu arada bu bölümde işte artık bu vasallardan da filan artık kesinlikle ya vasallardan kurtulmayalım ya. Bu sefer de hani tam böyle başardık deriz. İşte ekonomiyi tam istediğimiz yere soktuk deriz filan. Hani onları da alınca onların da işsizlikleri de bize gelecek. Hani bir anda 60'lara filan çıkmasın. Ben onu video kapağı ya muhtemelen video kapağında ben oradaki toprakları da aldık diye gösteriyorumdur ama. Onu da söyleyeyim. Şimdi İtalya konusunda şöyle abicim. İtalya'nın şu ana topraklarını alacağız. Şurayı da al, orası güzel. Önemli orası. Onun dışında Venedik'i salla, Venedik'i boş ver. Katalonya'yı kur. Hatta biz buraya kendi devletimiz, tamam oğlum, diğer devletlere de yani diğer yerlere de biz Şu İspanya topraklarına yani. Konuşamadım 40 saattir. Bir tane bizim bayrağımıza benzeyen bir tane evli boktan devlet koyarız ya. Böyle dedik de yani şimdi ayıp ediyoruz. Şu Akuvile'ye koy, Akuvile'ye mi koysak lan tek? Yok ya, Akuvile'yi tekrardan koymayalım. Başka bulalım. Akkoyunlar değil, Alaska değil. Altın sahili bu ne? Anadolu Selçuklu'yu koyarsak hani anama avradıma küfür yerim, o yüzden de koymayalım. Antarktika ne alaka ya? Arizona kertenkelesi. Arstotzkalar. Yok. Avar Hanlığı falan var onu. Avar Hanlığı'nı geç. Aymaralar var. Azorlar. Büyük Avrupa. <laughs> Lan Büyük Avrupa Birliği nereden çıktı lan? Bunu ben kendim yapmıştım. Onu geç. Babil var. Ya anasını satayım tamam, şunu koy ya. Tamam. Bunu koy işte. He. Ulan eskiden küçücük Balkan topraklarımız vardı lan. Şimdi koskocaman şey olduk, ne güzel. Tamam. Şimdi yalnız biz buradaki toprakları büyütemeyeceğiz. Bak kesin söyleyeyim, biz buradaki toprak <coughs> pardon. Kesin söyleyeyim ya, bu arada biz buradaki toprakları geliştiremeyeceğiz. Çünkü hani Rusya var. Rusya 967 eyaletli Rusya var. Biz kaç eyaletliyiz? 345. Aradaki farkı görüyorsunuz mu? Yani her şeyin bir lideri, bir şey vardır dostlar. Hani ben onu söyleyeyim. Ya biz ekonominin babasıysak onlar da toprağın. Bu kadar basit. Şunlar gitsinler. Tamam mı? Bunlar sonrasında. Şöyle mesela, heh, tamamdır. Çok güzel oldu. Asimilasyonlar var. Şaşırdık mı şaşırmadık. Hemen şunları da başlatalım. Şimdilik 10. dakikaya gelmeden önce tam gaz ekonomik artışlara tabii ki de devam edeceğiz. Ben şu Kıbrıs'ı, Güney Kıbrıs Rum kesiminde, Kuzey Kıbrıs Rum kesiminde arttırmak istiyorum bu arada. Demiştim zaten ben bu durumları. Kıbrıs'ı arttıracağız demiştik. Şöyle yatırım da yapalım. Hani yatırımlar da bir tık da birazcık da olsun yatırımlar da arttırıyor zaten. Ya bu arada sınıftan kimse hani böyle bir serimi bu seriyi yaptığımdan filan haberdar değiller. Haberdar olsaydı muhtemelen hani kavga çıkar. Kim çıkartır kim çıkartmaz bilmem de kavga çıkardı yani, buna eminim. Şöyle mesela oğlum var ya, bütün şeye var ya, bütün Nil Nehri'ne basacağım hatta, aynen ha. Bütün Nil Nehri'ne basmak istiyorum.
Bu ne lan? Ha, Amerika barışa giriyor. Uy, hepsini alıyor. Aferin koçum. Tamam. <laughs> Amerika'da sanki Amerika'yı da vasalımız gibi davranıyoruz lan. Halbuki ittifakız. Neyse ya, ha ittifaklık her şey. Daha güçlüyüm ben ondan. Yani demek ki şöyle şuralarda da başlatalım tabii ki de. Unutmadan. Kim savaş açtı? Kimse, tamam. Bu ne, isteyen mi bu? Ana bak. İsrail Almanya'sı toprakları da kendini geliştirmeye başladı. Oo, çok güzel. Tamam, toprak kazanacağız lan, ne güzel ha. Kabul edelim bunu da. Şöyle bakarsak İSR ne durumda? İSR pek gelişmemiş ya. İSR pek gelişmemiş. İSR için en mantıklısı şöyle Özbekistan ile yapmak olacak yani. Yani onda pek de artık böyle yayabileceğimiz bir toprak yok. Zira Kazakistan ile Rusya antlaşmada, altta Amerika var. İran'la da uğraşmak istemiyorum. Yani o yüzden de yapacak bir şeyimiz yok. Tamam, onlar savaş, tamam, her ikisi de savaşmaya dursun. Biz de şu yeni Nil Nehri projemizi arttırmaya devam edelim. Aynen. Nil Nehri projesi. Bütün elimizde olan bütün Nil Nehri'ndeki toprak gelişir. Bir de oğlum Tanzanya'ya bak lan, adamlar. Adamlar hayvan gibi gelişmiş yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. İşsizlik 27'lere gelmiş. Tekrardan yatırımlara devam edelim. Hadi bakalım 100 milyona çıkartmaya çalışacağız. Ne oldu? Ha, savaş bitti, tamam. Hadi bakalım 100 milyon çıkartmaya çalışacağız. Bir tık da vasallarımıza bakalım. İSR'nin durumu 30. Bu Rusya, bu geç. 259, 2050 neyse. Oğlum yani en fazlası İsrail Almanya'sı zaten. Yani bakın kıyaslama için söylüyorum, Rusya ile 1 milyon, hani bizle kaç onlarla kaç yani, hani aşık atamazlar bizle, tamam mı? Bizlerle öyle şey yapamazlar. Oo bir dakika, bak burada çok güzel bir cevher var. Bunları arttırmamız lazım. Buraları da basalım. Tamam mı? Ondan sonrasında yine yatırımlar devam. Şimdi Suudi Arabistan'da alacağız demiştik. Tamam mı? Suudi Arabistan'a. Onu nasıl yapacağız ya? Acaba bir şey diyeceğim. Amerika ile birleşebilir miyiz? Olur mu lan böyle bir şey? Sizce bu durum olur mu? Bak ilişkilerimiz %90. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Olamazmış. Evet, görmüş olduk. Tamam o zaman şöyle abicim.
Artık şu Suudi Arabistan'la da bir savaşalım. Bu arada Suudi Arabistan'ın İngilizce kısaltması KSA'ya çıkıyor. Ya adıma çıkıyor da hani yani kanal adına çıkıyor da yani <laughs> Suudi Arabistan yani Kingdom Suudi Arabia diye herhalde o tarz bir şeydi. Ya niye benim kanalımın ismine neden benim kanalımın kısaltmasına çıkıyor? Allah rızası için. Bak bu durumu biri bana açıklasın. Niye böyle bir şey oluyor ya? Millet beni Arap sanacak şimdi. Saçmalığa bak ya. Neyse tamam, evet bütün şöyle. Mecburiyetten ordu kurdum çünkü ordu çıkmıyor. Şöyle. Tamamdır. Suudi Arabistan'la da o zaman savaşımızı da başlatıyoruz. Evet. Amerika ile birleşemedik. Keşke Amerika ile birleşebilseydik ya. Neyse oğlum, kendilerinin hatası lan. Aynı oğlum, kendilerinin hatası. O kadar bizim ekonomimiz çok fazlayken hani bunu kabul etmemeleri tabii ki de kendilerinin hatası. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Tamam. Ekonomi kaç şu anda? 86'ya çıktı. Hadi bakalım ya. Oraya bir 1 milyon olarak görür müyüz? Yok lan, onun için 9 için 999 999 olması lazım. Neyse tamam. Neyse en azından oraya hani 100 milyona çıkartırız da güzel olur yani. Ulan ben hep milyon de milyarı karıştırıyorum. İşin saçmalama bak hani. Orada milyon ya da milyar mı var onu da bilmiyorum ki ya. Neyse ne işte tamam. Bayağı fazla abi, bütün dünyadan da fazla. Yalnız bir şey diyeyim hani bak ben normal seri yapsam hani böyle bir durumla karşılaşmam. Suudi Arabistan'ın ya bu ne şimdi ya? Suudi Arabistan'ın başka yerlerde de toprakları var. Evet, iyi ki buraya ordularımızı da kurmuşuz. Yani iyi ki. Şuradan abicim Somali taraflarından da bir saldırı görmek istiyorum. Ondan sonrasında şuradaki toprakları da Suudi Arabistan'ın saldıralım. Buraya bir tane devlet koyarız ya. Bilmiyorum, kılıfına bir şey uydururuz herhalde. <laughs> Yani dünyadaki en iyi laf bu. Bir şey işte.
Neyse tamam. Lafı uzatmadan şöyle çok güzel. Tırnağım acıyor anasını satayım. Ekrana mı vuruyorum? Bu ne? Ses size geliyor mu böyle tak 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 diye ses geliyor bana ya. Hadi bakalım abicim, şu Suudi Arabistan'ı kendi topraklarından bir çıkartalım. Hadi kardeşim lütfen. Çıktı ha. Başardık. Hatta %100 savaş şavas anladığınız işte o skor ile yaptık. Şöyle bakarsak tamam, bir de Afrika'da filan toprakları var. Bu topraklara da biz yine bir tane vasal koyarız ya, uydururuz. Lan biz yine mi Akule'ye kurabiliyoruz? Bu ne, hep onu kurmak istemem ben. G'lerden çıkar ya. G'den böyle güzel. Şu Galyalılar hoşuma gitti de onu koymayacağım. Şu neye düberüsüz devleti de koyalım. Bunlar da Lesotho'yu bir de şurada başka bir tane daha devlet var. Onları verdiririz. Tamam. Yani Swaziland var bir de. Swaziland ile Lesotho'yu alsınlar. Lesotho'yu almasınlar. Lesotho'yu almasınlar. Ha, Swaziland'ı alsınlar aynen. Tamam. Yani Swaziland daha çok sınır bütünlüğünü bozuyor. Alırlar diye umut ediyorum. Alamıyoruz. Ha, aldık. Tamam, çok güzel. Yanında da komarlar varmış. Boş ver onu. Çok güzel. Evet, Suudi Arabistan topraklarını da aldık ve çok güzel gözüküyoruz ya. Artık geriye bir tek Fas kaldı. Böyle bunları erkenden yap. Şimdi ben bunları bilerek erkenden yapıyorum ki ekonomiye daha sonrasında daha iyi bir ağırlık verebilelim. Evet. Şöyle saldırılar tam gaz başlayalım. Oo, dakika bir gol bir. Çok uzun turlarda gelecekler ama sıkıntı yok. Hadi bakalım. Akdeniz askerleri. İlk hedefimiz Cezayir. Öncelikle Cezayir alacağız. Kabul et bunu. İlk hedefimiz Cezayir. Öncelikle Cezayir'i alacağız. Ondan sonrasında Fas topraklarını alacağız. Aynen. Böylece bütün Kuzey Afrika'yı da almış olacağız. Böylece intikamımızı da alabileceğiz. Aynen.
Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Fas. Oğlum adamlar Tunus'u aldı la. Bildiğin adamlar Tunus'u aldı. Neyse. Şimdi vallahi biz böyle ilerliyoruz ama şimdi bak bu adamın muhtemelen saçma sapan yerlerinde de topraklar olabilir. Saçma sapan toprağım var mı? Yok. Oo, süper o zaman. Tam %20'sini alınca oluyordu herhalde. Öyle mi oluyordu lan? Tam hatırlamıyorum da. Neyse tamam. Muhtemelen bir iki tura falan da tamamını kapitüle ederiz. Fas'ın. Edemedik hala. Edemememizin en büyük nedeni adamlar hem kendi topraklarını savunuyor hem de bizim topraklarımızı alıyor. En büyük nedeni bu. Ya işin sıkıntısına bak. Hadi be oğlum şu Fas'ı artık bir kapitüle edelim. Aynen bak Fas'ın kendi topraklarına da geldik şu anda. Çok güzel. Adamlar Libya topraklarında. Lan burada ekonomik yerler var. Lan bir dakika dur. Geri saldırın oğlum. Ekonomik yerleri düşünüyor bunlar ya. Arkadan arkadan da şöyle yatırım yapak da en azından. Ben hala yatırımı düşünüyorum. <laughs> Yalnız şaka bir yana. Oğlum tamamı harcalıyor lan artık. Yani atölye mi? Atölye bile dikemiyoruz. Workshop mudur nedir işte. Onları bile dikememeye başladık. Bizim böyle pek de bir siyasi şeyimiz kalmadı artık ya. Böyle işte salmazlık paktımız. En son bir Estonya ile falan yapmışız zaten. Onun dışında da yok. Tamam aynen onun dışında da yok zaten. Neyse tamam. Şu Fas'ı alalım artık. Libya topraklarına atarız diye umut ediyorum herhalde. Hadi bakalım. İşte bu be. Sonunda başardık şimdi. Geriye kim kaldı? Nijerya kaldı. Nijerya ama fil dişi sahilli antlaşmada. Sorun değil, sıkıntı yok. Direkt zaten şu iki toprağı aldıktan sonrasında biz de savaşı bitireceğiz onları. Öyle uzun soluklu bir savaş hedefimiz yoktu. Şöyle yaparsak çok güzel. Ve de şimdi ise Fas ile artık antlaşmaya giriyoruz. Çok güzel. Adamların Moritanya'da toprakları var. Sahra Demokratik Arap toprakları, Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti toprakları var. Kendi topraklarına geç. Bir de Cezayir. Lan oğlum insan kafasını karıştırıyor. Cezayir toprakları. Ya tamam anladınız işte tamam. Ben şöyle haritadan göstereyim tamam mı bak. Şöyle mesela.
Girdik antlaşmaya, çok güzel. Bir vasıta serbest bırak lan. Buradan aha bak bu Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti'nin bu kendi toprakları. Bu Moritanya'nın toprakları ama bak Moritanya bu biçim. Bak Moritanya bu biçimlerde filandı. Tabi içine etmişler buranın da. Cezayir. Cezayir sadece bu kadar. Tamam mı? Cezayir daha yok. Fas ise sadece şu kadar. Şöyle bir topraklar işte de ben tam ayarlayamadım. Oğlum bir yanda Rif Cumhuriyeti diyor, bir yanda başka bir şey diyor. Ne saçma iş be ha. Evet başardık be. Hatta var ya şu anda medeniyetimizin altın çağındayız. Refah var. Refahta yükseliş var. Ekonomi büyümesi gayet fazla ve o 93 yapmışız lan. İşte bak savaştayken bile her ne kadar böyle en büyük ekonomimizin olmuş olduğu toprak olan işte Libya bile kaybetmişken bu duruma geliyoruz işte, görüyorsunuz bak. Şu Tripoli isimli şuradaki toprağı kaybetmiş olmamıza rağmen, yani kaybedecekken bu kadar iyi bir durumda olmamız şaşırtıcı. Cidden. Şöyle tamam, biz Kudüs'te tekrardan şöyle yapmaya devam edelim. Tamam mı? Tabii ki de ekonomik arttırımlara. Hadi bakalım artık şu 100 milyonu bir görelim. Tamam mı? Şu yüzümüz bir gülsün ya. Çok kötü bir espri. Ama yüzümüz gülsün yani cidden. Artık çoğu devletler de salmazlık paktıdır. Odur budur şudur. Bitiyor. Onun dışında ne vardı? İşsizlik %30'a çıkmış lan. Oha. İşsizlik nasıl %30'a çıkar ya? Böyle bir şey olabilir. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Lan yeter oğlum. Ha, paramız bitmiş tamam. Şunları erkenden denize çıkart. Şöyle pas basmaya devam edelim. Evet dediğim gibi yalnız hani bu serinin de böyle kısa olacağını ben zaten sizlere söylemiştim. Bu serinin bir de timelapse'ini yaparız ama timelapse sıkıcı olabilir çünkü yani pek de bir savaş yani yaşamadık. Ama bilerek yaşatmadım yani, sonuçta ekonomi serisi yani. Lan ben bu orduyu denize dökmedim mi? Tamamdır ya. Bütün yerler oha aslında olmamış kaç da. Ana daha Suudi Arabistan var lan değil mi? Bak buraları unuttuk. Ya koskocaman Suudi Arabistan ben nasıl unutmuş olabilirim onu sorgulamayın, tamam mı? İnsanlık hali işte. Unuturuz. İyi ben bir video keseyim o zaman.
Evet dostlar, gördüğünüz üzere ekonomimizin artık 100 milyon olmasına çok az kaldı. Bakın bir tur sonrasında 100 milyon olacak. Hazır mıyız? İşte bu. Artık 100 milyon gördüğünüz üzere. Evet, başardık. Bu arada şuradaki İsrail Almanya'sı da İsrail Almanya'sı da bize şey yaptı ya. Şu bağımsızlık talebinde bulundu. Almaya çabalıyoruz. Almaya çalışıyoruz. Çabalıyoruz yani, bildiğin çabalıyoruz oğlum hani. Çalışıyoruz hadi, çabalıyoruz. 100 milyon ekonomimiz var ama muhtemelen işsizlik lan oğlum azalmamış neredeyse lan. Ha, muhtemelen aynen ha, buradaki topraklar, he, muhtemelen şey, şimdi buradaki toprakların olmayan ekonomisi de bize geçtiğinden dolayı oluyordur bu durum. Aynen ha. Şöyle bakarsak tamam. Burada şimdi Amerika Cumhuriyeti'nde şöyle bir göstereyim. Almanya ve de Belçika'dan oluşuyor. Başka hiçbir yerden oluşmuyor. Şöyle mesela tamam ha. Buraya da vasalımızı kuralım. Şimdi tekrardan yükselmiş olması lazım. Ne? Ha ha. Oğlum ekonomim düştü lan. Lan vasal bırakmamışım ki çünkü. O yüzden ekonomim düştü. Ben <laughs> ulan ben de diyorum ne oldu ya. Neyse bak şimdi. Şimdi evet şey oldu ama bu sefer de ekonomiye yatırım yapamıyoruz. Tekrardan 91 oldu yani. Ekonomimiz hayvan gibi azalmaya başladı. İşte bunların hepsi Amerika, yani gerçi Amerika bizim müttefiğimiz lan. Amerika niye öyle bir şey yapsın? Neyse. Yine de bunların hepsi Amerikan oyunu. Evet. Bütün ordularımızı dağıtalım. Çünkü ne gereği var yani bu orduların buralarda. Şu Amerika'ya da bir Brezilya'ya da bir şu Amerika bir şey ya, bir tur yapsın ya. Aynen, bir Arjantin turu yapsın bakayım. Bir Arjantin turu yapsın. Belki arkasında bu hayvan oğlu hayvan var. Nereden biliyoruz? Bir tur yapsın o. Tamam mı? Bir tur bindirelim onu. Ne diyorduk ha? Şöyle. Aa bak hemen şeylerimiz de artıya çıkmaya başladı bak. Görüyorsunuz mu? Demek ki ordudan kaynaklanıyormuş bu bütün olaylar. Muhtemelen şu anda da işsizlik tekrardan düşüyordur. Ne? Şaka. Oğlum 73'e düştü lan. Lan ülkenin içine ettiniz.
Abicim sen 80'lerde kal, sen 100'de kal. Allah rızası için ülkenin içine ettiniz lan. 73'e geri düştük. Çok azaltıyor. O zaman dostlar ben burada videoyu bölüyorum. Bir arttıracağız vallahi bunu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben ne kadar denesem de bu ilişki şeysi gördüğünüz üzere %30'da kaldı. O zaman bundan bir sonraki bölüm final olacak. Hani yapacağımız bir şey yok. O bölümde de full yatırım yaparız zaten. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.